Evet arkadaşlar. Excel'de artık giriş sekmesi bitti. Nereye geçtik? Bir level yukarı çıkıyoruz. Ekleye. Ekle bölümünde özellikle satış teşkilatının içerisinde olan veya satış ve pazarlamanın, daha sonra rakamlarla uğraşan herkes, market dahil buna, herkes Pivot Table'ı öğrenirse iş hayatının kolaylaşacağını ve sağlıklı analiz yapabileceğini göreceksiniz. Şimdi yavaş yavaş aktaralım. Pivot Table'da arkadaşlar neler yapılıyor? Örneğin şu anda biz ne yapacağız? Bizim yapacağımız şey 1265 tane dosyanın içerisinde 21 tane mümessil var. 6 tane ürün var. Bunların realizasyonu, satış ve hedefleri var. Burada da year to date bazında. Ne yapacağız? Önce geliyoruz Pivot Table'a, sonra tablodan aralıktan diyoruz. Dedikten sonra yeni bir sayfaya bizi atacak. Biz neyi yapacağız burada? Ben ulusal satış müdürü olduğumu düşünüyorum kendimin. Şurada tüm temsilcileri buraya alıyorum. Temsilci ayırmıyorum ama ürünleri nereye alıyorum? Satırları alıyorum. Peki durum dediği hedef ve satış. Evet, gördüğünüz gibi hedef ve satışı buraya aldı. Nedir burası? Year to date. Sayısal verileri de buraya atıyoruz. Peki görüldüğü gibi bir şeyler çıktı burada. Ne yapacağız peki biz burada? Biz burada önce bir temizlik yapalım. Boş bize lazım değil. Boşu bir çıkaralım. Çıkardık. Peki. Formül 1 diyor. Sizden önce yaptığım bir çalışmayı burada hafızasında almış. Şu boşta çıkarıyoruz. Çıkardık. Satış ile hedef toplanamaz. Bunu da çıkartalım. Bunu nasıl çıkaracağız? Geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuraya boşa atıyorum. Bir şey yok. Şurada. Evet. Pivot Table üzerine tıkladığımda Pivot Table analizi ve tasarımı diyor. Şimdi tasarımdan şu toplamı çıkaracağız. Nedir o? Genel toplam. Yalnızca sütunlar açık. Yani satırlar kapat demek bu. Evet. Satırlar gitti. Şunu sağa yaklaştıralım. Nereden? Giriş. Buradan da sola yükleyelim. Arkadaşlar daha önce dediğim gibi Excel'i sadece bir yeri öğrendim deme şansınız yok. Bütün birimleri öğrenerek birbirine ilişkili var çünkü. Yani 4 işlem bilmeden matematiği biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bir de meraklanmayın. Özellikle analiz yapma konusunda sıkıntı olan arkadaşlara hiç çarpma bölme yaptırmadan işlem yapacağız arkadaşlar. Şurayı da görünümde temizleyelim. Sayılar hala karışık. Geliyoruz. Aktif hale getir. Sağ klik. Hücreleri biçimlendir diyoruz. Sayı diyoruz. Bin ayırıcını kullan. Virgülden sana sayı gösterme. Evet. Süper. Rakamları gördük. Ben de satış müdürüyüm. 346, 388. Ürün bazında realizasyonu görmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen dikkat. Bu dersimizin ana konusuna geldik. Az önceki kısım bir önceki dersin kısa bir tekrarıydı. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Geliyoruz şuraya hedef diyor. Çünkü buradan yapacağız bunu. Realizasyon. Nedir realizasyon? Satışın hedefe bölümü. Peki bakın şurada analize geliyoruz. Pivot table analiz. Şurada alanlar, öğeler ve kümeler diye geçiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Buraya geldikten sonra öğe. Hesaplanmış öğe. Dikkat. 1, 2, 3, 4 tane bir şey çıktı. Bunların hep sonraki konu.
Öğelere geldik. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada birçok şey çıktı. Biz ne hesaplayacağız? Satışı hedefe vereceğiz. Diyelim ki şuraya realizasyon olsun konusu. Realizasyon. Yüzde doğal olarak. Peki neye eşittir diyor bakın burada. Eşittir. Yine bir formül var. Neyi neye vereceğiz? Satışı. Tıkladık. Satışı yukarı attı. Shift tutarak 7'ye basıyorum. Yani böl diyorum. Neye? Hedefe. Hedefe bölüyor. Evet arkadaşlar. Artık bu saatten tamam dediğimde realizasyon gördünüz mü? Ne çıktı burada? Daha önce konuşmuştuk. Sayılar çıktı. Bunu bir defa bir ortalayalım. Bu sayıyı da yüzdeye çevirelim. Evet. Süper arkadaşlar. Bu çok başarılı bir satış müdürüymüş yalnız ha. %912 yaptı. Bakın gördünüz mü? %912 harika işler yaptı. Dolayısıyla hiç el değmeden analizleri burada yapabilirsiniz. Satış müdürü Ali'yi merak ediyorsa şurada Ali diyemeyelim, Erhan diyelim. Evet. Bir daha unutmayın. Her işlem yaptığınızda şuradaki karakter değiştiği için her seferinde şuraya bir yüzde diyeceğiz. Ali 1012. Yani ulusalın altında zaten görüldüğü gibi bunu görüyor. Arkadaşlar bunu topluyor. Bunu saymıyoruz. Özür diliyorum. Bu bir toplama. Toplama yapmayacak burada arkadaşlar. Burada çünkü sayıları topluyor. Ürün bazında bakıldığında Tagment'in 678'de Sanvas 258'de olduğunu görüyoruz. Yani burada satış müdürü şunu da yapabilir. Şunu da yapabilir. Ürünü yukarı alır. Temsilciyi aşağı alır. Dolayısıyla şurada tüm temsilcileri seçer. Evet. Ve realizasyon der. Bu şekilde tüm şurada boşluğu çıkartalım. Tüm realizasyonları çıkarmış mümessil bazında görür. Hatta ve hatta bakın görüyor musunuz? Her seferinde işlem değiştiriyor. Böyle de bir talihsiz yönü var. Bunu da verilerden biraz da ileride dersten göreceksiniz. Büyükten küçüğe sırala dediğimizde şurada arkadaşlar en başarılı mümessilden tekrar girişten tekrar %480'den %24'e kadar göstermektedir. Bir adım öte gidiyorum. Kısa bir ders tekrarı. Ne yapıyor? Satış müdürü diyor ki arkadaş sen bana %80'den küçük olanı göster. Boya. 80. Evet 100 diyelim ya. Evet. 100'den altını bize göster. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar şuraya geldik bak tıkladık. Veri dedik. Sırala dedik. A'dan Z'ye bakın. Gördünüz mü? İsim ilerledi. İsme göre burada sıralamış oldu. Çok da isme göre sıralamışım bakacağım. Çok emin olamadım. A'dan Z'ye. Evet burada. Burada.
Evet. Bu şekilde alfabetik olarak da sıralayabiliyoruz. Çok da emin olamadım, bilemedim. Neyse. Tekrar şuraya gelelim. Girişten yüzde diyelim. Dolayısıyla küçükten büyüğe doğru sıralandığında böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. İlerleyen derste göreceğiz ama ben şimdi size göstereyim. Ben satış müdürüyüm. Bir üstte rapor sunacağım. Ne yapacağım? Hemen bakın arkadaşlar. Realizasyon belli. Şu 912 değilmiş. Çok özür diliyorum. Burada neyi boyadı? Yüzün altında olanları boyadı. Grimis'in ve Tagmet'in yüzün altında, diğerleri yüzün üzerinde. Yani satış müdürü işini yapmış aslında. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen zaman ekle. Evet. Ne oldu? Çok güzel bir tabloyu karşımıza çıkardı. Gördüğünüz gibi. Ben neyi görmek istiyorum burada? Realizasyon. Şuraya geliyorsunuz. Evet. Realizasyonu bu şekilde seçmiş oluyorsunuz. Şurada da veri etiketleri dersiniz. İleride göreceğiz bunları arkadaşlar. Bunların hepsini ileride göreceğiz. Yine arkadaş bize yüzde yap diyor. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Pivot Table Debi Derya, bizi takip etmeye devam edin. Kanalınıza da abone olmayı unutmayın. Çok güzel eğitimler sizleri bekliyor. Görüşmek üzere.